Of. Ne oldu, gelmedi mi?
Patron mu? Az evvel suda boğdum onu. Ya sakın yine mi deme bana Babür. Oldu işte. Acele edelim, birazdan damlar.
Tamam hallederiz, sakin ol.
Of! Ya tam her şeyi halledeceğim derken bir müşteri geldi. Yardım edeceğim derken her şeyi berbat etti Sakar. Ne kadar aptalım ben ya. Zaten üç kuruşa çalışıyoruz, ondan da olacağım. Ne olur sanki patron geç gelse.
Cansu olan olmuş tamam. Üf. Zaten patron gelince tek bir su damlası bile göremeyecek.
Hanginiz yedi bu altı?
Benim suçum Hasan abi.
Hayır, bütün suç benim.
Hmm.
Elektrikler kesilince
Ya kesin izahat vermeyi ya.
Temizledik bitti Hasan abi, sorun yok.
Sen karışma Babür. Cansu, bitir işini gel. İçeride konuşacağım seninle.
inadına aşçının bulaşıkçının yanında azarladı. Bu sonmuş. Bir hatam daha olursa şutlayacakmış.
Serseri herif. Üç kuruş veriyor ya, tapulu malıyız sanki.
Ya boş ver, değmez.
Ben ona yapacağımı bilirim.
Babür. Şu an bu işe ihtiyacım var. Biraz daha idare etmem lazım. Bir arıza çıkarmayalım.
Tamam, idare ederiz birlikte. Hem ömür boyu garsonluk yapacak değiliz ya.
Ya neyse. Üç kuruş filan ödüyor ama bahşişleri iyi işte. Hadi biz işimize bakalım.
Hadi.
Bu şapkadan da nefret ediyorum.
<laughs>
Hasan Bey sayende aldı beni buraya. Bir daha seni mahcup etmeyeceğim. Hadi bakalım.
Buyurun, hoş geldiniz.
Teşekkürler.
Hoş bulduk.